Hayalet partisine hoş geldin kanka. Ne yapacağız biliyor musunuz? Scary Teacher evine.
So good to see you.
Aa, hayaletleri doldurmuş.
It's been a while.
Ne konuşuyorlar?
All set for the competition?
Nearly ready.
Sessizce dinleyelim biz de bu adam gibi.
Transylvania in fifteen twenty, I believe.
Oo, lan vampirle sevgili olmuş. Şeytan karı. <laughs> Aa, kocasıymış arkadaki.
What? What? <laughs> Yes, I'm all set now.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen şeytan seni? Adamı kandırıp yüzüğünü aldılar. Ne yapalım arkadaşlar? O adam kimdi biliyor musunuz? O da başka bir büyücü. Onun yüzüğünü aldı. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? O yüzükleri değiştireceğiz. Gelin bakalım şimdi. O yüzüğü açmak için bir şeyler bulmamız lazım. O yüzükleri bulmamız lazım. Nerede yüzükler? Gidelim bakalım, içeri girelim. Bu sefer farklı bir yöntem deniyoruz kanka. Arka taraftan gireceğiz içeriye. Nerede kendisi şu an arka bahçede herhalde. Hop atladım. Hadi gidelim. Ana. Mami. Kusura kurti. Korkuyorum. <laughs> Gözlere bak. Ağzına burnuna bak. Şeytanın oğlu seni. Çocukcağızı nereye kapatmış? Buradan mı geliyor ses? Nereden geliyor mami? Senin mamini eşekler kovalamasın. Aa, astığı şeye bak. Oğlum neydi lan o? İskeletizm. Osman. Osman'ı asmış. Korkmayın arkadaşlar bu arada. Os, os kemik demek. Demek evet. <laughs> Man adam demek. O yüzden kemik adamlara Osman diyoruz. Gözlere bak gözlere lan. Korkudan ötüm şeyime kaçtı. Ay ne alacağız buradan? Büyüteç alacağız. Büyüteç neredesin? Titriyorum lan, oynayamıyorum. Lan oynarken bu kadar korkuyorum. Aa, yarasalara bak. Aa, vampire bak. Vampiri buraya kapatmış. Yüzüğünü alalım o zaman. Arkadaşlar vampirin yüzüğünü alıyoruz. Hadi gidelim yüzükleri değiştirelim. Buradan da anahtarları alalım. Mami. Senin mamini itler kovaladı. Çıkıyoruz yukarıya. Nerede bu yüzükler? Hay senin gibi oyunu ben. Ana hayaletlere bak. Kız. Kız bunlar kimin hayaletleri? <laughs> Çekilin şuradan. Emiceler, teyzeler kimsiniz siz? Ana Osman'a bak. <laughs> Bir tane daha Osman. Hey Cengo, çay getireyim mi sana? Çay içecek mi, kahve içecek mi? <laughs> Tipe bak. Burası biraz komik olmuş. Yüzükleri bulalım hadi kanka. Kanka burası neresi lan? Kasap emminin odası. Kasap emmi. Kan revan içindesin kasap emmi. Ay, biraz temizlen lan. Kasaplar eve gidince yıkanmıyorlar mı? Aha bulduk. Ay çok korktum. Ay, yüzüğü nereye takmış? Kusacağım şimdi. Büyükten küçüğe. Tamam küçülteceğiz biz de. Bu doğru yüzük. Bunu alacağız.
Burada ne var? Buraya bakalım. Büyüteçle bakıyoruz arkadaşlar. Bu küçükten büyüğe. Bu yanlış yüzük. Bunu değiştireceğiz bakın. Çünkü bizim Scary Teacher'ı küçültmemiz lazım. Büyütmemiz gerekmiyor. Büyütürsek yanlış olur. Heh, bu da büyükten küçüğe. Tamam, biz yüzükleri değiştireceğiz kanka. Ondan sonra before kaçacağız. Before miydi lan? Yani run muydu? Run mıydı? Ne halt? Ay korkudan titriyorum. Kanka siz korkmayın, tamam mı? Sadece bir oyun bu. Room before Mister Cat you see you. Tamam, kaçıyorum. <laughs> İyi hadi izleyelim kanka. Abone olup like atmayı unutmayın. Aha küçüldü şeytancık seni. Şeytan oldu şeytancık. İyi gülmeye bak. Vur vur. Vur yumrukla, belki gücün yeter. <laughs> Kıyamam cadı karı seni. İlk defa üzüldüm bu korkunç kadına. Evet kanka, başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.